Ukrayna cephesindeki en önemli gelişmeyle karşınızdayım. Hepinize merhaba değerli dostlarım. O da misket bombaları Perşembe günü öğleden sonra saat itibariyle Ukrayna'ya inmeye başladı. Yani Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz Rusya'nın çok güçlü savunması karşısında bir türlü istenilen hızda ilerleyemeyen, özellikle toprakları mayına boğulmuş, mayın tarlasına dönmüş ve karşısında da mevzilerini güçlü tutmakta olan Rus ordusunu bulmuş Ukrayna için oyun bozucu bir araç olarak bildiğiniz gibi misket bombalarını vereceğini açıklamıştı. Ortalık bayağı birbirine girdi. Ve şöyle görmek lazım, çünkü bu misket bombaları daha önce de ifade ettiğim gibi bir mahalde kullanıldığı zaman bunların bünyesindeki o misketler, yani küçük bombalar, çünkü çok yüzlerce binlerce bomba saçıyor o başlık. Ve tabii o bombalar çok büyük bir yıkıma yol açıyorlar ama genelde %35-40 kadar o küçük bomba patlamadan zeminde kalabiliyor. Ve üzerinden 20 yıl geçti diyelim, bir çocuğun biri onun üstüne bastığı zaman bacağı kopabiliyor, Allah korusun. O yüzden 100 kadar devlet bunları reddetmiş idi. Yani kullanmayacağız. Ama Amerika'nın depolarında bunlardan bol miktarda var. Ve bu yüzden de bunları şimdi aktardılar. Tuğgeneral Oleksandr Tarnevski, anladığım kadarıyla bu bombalar onun birliğine mi verildi nedir? Misket bombaları elimize ulaştı. Perşembe öğleden sonra itibariyle kullanıma hazırlar. Düşman bunu biliyor. Bir de bütün avantajın bize geçtiğini biliyorlar. Yani demek ki Ukraynalı kurmaylar da bu bombalara dönük olarak bayağı bir umut besliyorlar. Öyle gözüküyor. Bunların cephenin bütün bölgelerinde kullanılacağını düşünüyorlar. Bu yanlıştır dedi. Yani Rus kurmayların bu düşüncesi. Ve bu yanlıştır. Bu bombalar cephenin bütün tamamında kullanılmayacak. Ama Ruslar fena halde paniklemiş durumda dedi. Şimdi neden bu böyle? Hemen söyleyeyim. Lloyd Austin, Amerikan Savunma Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki bu silahlar daha önceden belirlenmiş uygun alanlarda kullanılacak.
Uygun alanlarda. Arada yazılı bir anlaşmamız var Ukraynalılarla, her yerde kullanamazlar ve asla sivillerin yaşadığı alanların yakınına bile sokulamaz, bırakın kullanmayı. Bu çerçevede baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri bu misket bombalarının kullanılacağı alanların belirlenmesinde birinci el olarak kendisini yetkili kılmış bir anlaşmayla. Bir de Pentagon'dan yapılan açıklamada biz elimizdeki en son model misket bombalarını gönderiyoruz. Bu bombalar diğer daha önce yapılmış olanlara oranla çok daha az patlamamış bomba bırakıyor. Yani diyelim ki eski bombaların %40'ı zeminde kalıyor idiyse bu gönderilenlerin %15'inin zeminde kaldığı ifade ediliyor. Bunlar öyle ufak tefek farklar değil ama yine de siviller için, çocuklar için, bir meskun mahal için korkunç bir bomba. Korkunç. Yani öyle yapabileceğimiz bir karşılaştırma yapabileceğimiz bir durum yok. Bu arada ilginç laflar da geldi tabii. Yani ilginç bilgiler de akıyor. Mesela bütün bu Wagner olayından sonra Wagner askerlerinin Belarus'a geçmesi, işte Alexander Lukashenko'nun öne çıkması falan filan. Hep böyle acaba Belarus'tan bir saldırı mı gelecek Ukrayna'ya dönük böyle bir kaygı vardı. Ama Ukrayna askeri istihbaratı Belarus'tan Ukrayna'ya yeni bir, çünkü başlangıçta oradan başlamıştı savaş, yeni bir işgal hareketinin beklenmediğini resmi bir raporla Ukrayna lideri Zelenski'ye bildirmiş durumda. Ve ayrıca Pentagon'dan yapılan açıklamada Wagner unsurları artık Ukrayna bünyesindeki herhangi bir savaş harekatında görünmüyorlar diyor. Yani Ukrayna topraklarındaki kamptalar fakat başkaldırı eylemi sonrasında cepheden uzak tutuldukları ve kontrol altında bulundukları da belirtiliyor. Yani en savaşçı unsurlarını Rusya anladığım kadarıyla Evgeni Prigojin'in o bir 24 saatlik kampanyası sonrasında kaybetmiş gibi gözüküyor ve bu yönden baktığınız zaman da ilginç bir durum.
Batı'da ise ilginç bir tartışma var. Ben Wallace, biliyorsunuz İngiltere'nin savunma bakanı çıktı, dedi ki ya ben dedi Amazon değilim. Bana dedi habire sipariş geliyor böyle işte bir şunu lazım bu lazım. Ben dedi Ukrayna'nın Amazon elemanı değilim. Ben her istediklerini karşılayamam gibi hakikaten beklenmedik ölçekte Ukrayna'yı karşısına alan bir açıklama yaptı. Rishi Sunak, İngiltere Başbakanı biraz böyle geri adım attı. Yok dedi, biz öyle düşünmüyoruz. Sonuna kadar bütün imkanlarımızla Ukrayna'nın yanındayız falan. İşte Ukrayna Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri var, Oleksiy Danilov. O da çıktı dedi ki bazen dedi insanların böyle bir duygusal anında dedi pişman olabileceği sözler söylediği var, vakidir. Biz dedi Sayın Wallace'ın dedi sözlerini öyle görüyoruz ve fazla ciddiye almıyoruz ama Finlandiya Dışişleri Bakanı çıktı dedi ki ya biz burada dedi bir hayır işi yapmıyoruz. Adamlar bizim adımıza savaşıyor. Hala bunun lafını etmek ayıptır dedi. Enteresan. Batı'da böyle hani biz bu adamlara ne kadar destek olacağız? Sen bu adamlara adamı çok sevdiğin için destek olmuyorsun ki. Adam zaten kendi memleketini kurtarırken Rusya ile savaşıyor. Keşke savaşmasa ama sen bu arada Rusya'yı tahrip etmenin yollarını buluyorsun. Ve sanki bunu da hani böyle hani bir teşekkür bekliyoruz falan filan gibi laflarla süslemeye çalışıyorlar. Böyle bir durum. Cepheler meselesi. Doğu'da büyük savaş devam ediyor. Tekrar etmeme gerek yok. Güneyde ben yarın itibariyle veya ayın 15'i işte yarın ve sonrasında misket bombaları ve uzun menzilli füze sistemleriyle yeni bir dönemin başlayacağına inanıyorum. Şimdilik durum budur. Hoşça kalın.